Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Kameshki'de iki tane yeni sığınak var. Onları göstereceğim. İlk önce normal gireceğim globalde sığınakların yerlerini göstereceğim. Sonra da Erangel 2.0'da o sığınakları göstereceğim arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz bu şu an globaldeki sarı evler var kulübe tarzında. Renkleri falan değişti. Evler biraz daha farklılaştı normal Erangel 2.0'da. Oradaki sığınak değil. Başka bir sığınak arkadaşlar. Bayağı bir işinize yarayacak şeyler. Birkaç sorular var. Onları cevaplayacağım. Ondan sonra hemen sığınaklara bakacağız. Efecan Nişancı abi soru. Kanala kaç yılında nasıl başladın? Selamlar. Kanal nereden baksan ortalama 2,5 yıl falan oldu. Açılalı. Daha doğrusu başlayalı. Yani açılalı belki daha eski olabilir. Başlayalı o kadar oldu. Başka oyunlar çekiyorduk ilk başlarda. Sonradan da PUBG Mobile'e geçtik. Bu şekilde devam ediyoruz. Gökhan Çolak Reis soru. FPS arttırmak için GFX Tool kullanmak ban sebebi mi? Ban sebebi. Şimdi yorumlara yazan arkadaşlar illaki oluyor. Aa ben kullanıyorum ban yemedim. Ya ban yememiş olabilirsin ama bu illaki ban yemeyeceğin anlamına gelmiyor. Ondan sonra hesabın böyle çok güzelken bir ban yersin. Abi hiçbir şey yapmıyordum ban yedim dersin. Ondan dolayı bu açıklamayı ben yapmadım. Bu açıklamayı arkadaşlar PUBG Mobile yaptı. Ben de size duyurdum. Ondan dolayı kullanmayın. Boşuna riske atmayın hesabınızı. PUBG'nin bu. Abi soru. Yeni gelen haritada adlar değişik. Mesela e-sport falan düzelecek mi demiş. Harita yeni olduğu için isimlerinde farklı olması çok normal. Düzeleceğini zannetmiyorum. Ne olacak ki? Dronze abi soru. Botları silebiliyor muyuz? Botsuz girme modu gelecek mi? Normalde vardı zorlu mod. Ama tabi rank kasamıyordunuz. Zorlu mod kalktı. Şu an botları silme ihtimalin yok. Yani botsuz maça giremezsin. PC PUBG'de bile botlar eklendi yani. Evet şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Erangel haritasına gireceğim. Şöyle yapalım. Kameshki bölgesine gideceğim arkadaşlar. O yerleri göstereceğim. Sonra Çin versiyonuna gireceğim. Evet arkadaşlar oyuna giriş yaptım. Şöyle bir Kameski'ye doğru süzülüyoruz. Yani direkt oraya ineriz. Şöyle bir gidelim bakalım. Yani Erangel 2.0'da çok fazla değişiklik var arkadaşlar. Yani geldiğinde globale diyeceksiniz ki yeni bir harita. Binalar olsun, binaların dışındaki değişiklikler olsun, bayağı bir şey var. Şimdi şöyle gidelim abi. Zaten bu tarafta.
Şuraya iniyoruz. Şu karşıda gördüğünüz kırmızı ev var. Bir de şurası arkadaşlar. Şimdi gençler, bu kısımda alandaymış burası, çok iyi. Şurayı görüyorsunuz ya, burası bayağı bir geniş boş bir alan. Burası doldu. Erangel 2.0'da birazdan göstereceğim ve burada arkadaşlar şöyle şuradan giriyorsunuz. Böyle konteynerlar falan var. Aşağı doğru sığınak eklendi. Bir diğeri de şu gördüğünüz kırmızı ev. Tabii Erangel 2.0'da biraz farklı. Eve girdiğinizde buraya giriyorsunuz ya arkadaşlar. Burada bir oda var değil mi? Ama Erangel 2.0'da bot mu geldi? Şurada bir oda daha var arkadaşlar. Ve odaya giriyorsunuz. Yerin altında sığınak var. Ve o sığınağa başka hiçbir yerden girilmiyor. Tek bir girişten giriliyor arkadaşlar. Penceresi falan yok. O yönden iyi. Yani iyi pusu atabilirsiniz orada. Bizim globaldeki yerleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Çin sürümüne geçeceğim. Orada göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi girdik Erangel 2.0'a. Gördüğünüz gibi önümüzdeki arazi normalde globalde bomboş. Ama burada tamamen konteynerlarla, işte böyle kutularla, böyle kum çuvallarıyla doldurulmuş. Sığınak burası. Bir tanesi. Böyle biraz açık bir sığınak. Buraları geniş, üstü sanki onlar tel değil de böyle örtü gibi bir şey. Buradan üstüne bakarsak üstünde lootlar var biraz. Buradan atlayabilir miyiz? Evet, buraya da atlayabiliyoruz. Böyle üstünden birkaç bir şey toplayabilirsiniz. Burası tamamen kapatılmış. Bu şekilde. Şimdi bir diğer sığınağımız da bu evde arkadaşlar. Normalde ben size diğer bu sarı evlerdeki sığınağı göstermiştim. Bu sığınak şu an tek. Bir bu odası var. Bir de burası arkadaşlar. Daha doğrusu büyük odayı bölmüşler. Gördüğünüz gibi burada bir sığınak girişi var. Üstü kapatılmış. Normalde diğerlerinde iki giriş var. Ama bunda arkadaşlar tek giriş var. Ve içeriye başka yerden giremiyorsunuz. Pencere de yok. Yani adamı öldürmeye kalksanız buradan girmek zorundasınız. Başka bir yerden değil yani. Diğer türlü öbür günlerde pencere falan var mı bilmiyorum şu an. Buraya giriyorsunuz. Burada lootunuzu yapıyorsunuz abi. Çok mu sıkıştınız? Bekleyin buraya. Adam sizi hani bomba da atamaz. Ancak öbür girişi atabilir. Girişteki de sizi etkilemez. Bunun üstüne çıkalım. Şöyle çıkılıyor mu daha doğrusu? Ettiyseniz üst taraf gözüküyor. Evet, Erangel 2.0'ın da bug'unu bulduk bu arada. <laughs> Oradan da dışarıyı görebilirsiniz. Şu kutularda bir şey var gibi mi anlamadım. Sanki böyle bunlarda.
Sıkınca patlar mı? <laughs> Patlamadı ama. Evet arkadaşlar, ikinci sığınağımız da burası Kameshki'deki. İki sığınak da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Tam da benim binanın üstünden geçiyor. Şöyle gidelim bakalım. Hemen bir silah verirsen. Aşağıya girenler oldu. Abi silah silah. Şu oyuna bir başladığımdan beri adam akıllı başta silah bulamıyorum ya. Bu ne abi ya? Ha, bu ne lan? Lan kimi vuruyorsunuz? Bu da öldü. Burada mısın sen ya? Çıktı herhalde oradan da. Geldi. Kaç kişi geliyorsunuz lan?
Biri arkadan bir yerden sıkıyordu bana sanki ya. Şurada. Yakacak. Hadi lan bekliyorum. Ulan adamı göremedim bir an ya. Deli oldum ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Yani kime vurdum belli değildi az önce. Bir dakika. Bir anda loot manyağı olduk yalnız ha. Bir dakika sen dur sen dur. Seni at seni at seni at. Ben neyi attım ben orada? Groza'yı mı attım? Avuk. Tamam avuk alalım. Yok Grozor alalım. Mermisi örgünün daha az. Birini kullanalım. Bunu da kullanalım. Benim hemen çıkmam lazım buradan. Lootumuzu güzel yaptık. Ölmeyelim. O kadar AVM falan aldık. Kimse görmeden. Şu kulübe alanda mı? Yok. Burası alanda sanki. Son 7. Abi öndeki tepeyi alacağım. Arkada kimse yoksa olay bitti. Genelde bazen bazı akıllılar arkaya geçiyor direkt.
Evet. Geliyor. Neyse o bot herhalde. 1 vs 1. Bu da karşıda bir yerde. Gördüm. Evet. Güzel maçtı. <laughs> Adamın <laughs> ciğerine indi mermi ya. Şöyle bir bakalım. 6 kilimiz var. 745 hasarımız var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.